Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Slendrina The Cellar 2 oynayacağız. Yanımda kuzenim var. Bir de <laughs> arkadaşım var. Bir tane daha var. Ve şimdi başlayalım.
Arkadaşlar şimdi kuzenim oynayacak, yani Yusuf.
Kuzen. Evet,
Kanalın sahibi.
o konuşan benim kuzenim. Ha. La hiçbir şey görünmüyor. Buraya giriş tehlikeliymiş. Yani benim böyle bir yerde ne iş?
Evet.
Diye ses gelirse haber verin, tamam mı?
Tamam.
Olamazsa canavar geliyor. Abi şunun sesini aç. Sese bak. Ya sese bakın arkadaşlar. Çok ürpertici.
Birazcık kız sesimiz gitmiş. Yeter.
Tamam. Abi hepsi kilitli ya.
Arkadaşlar. Hey ya. <laughs>
Hepsi kilitli. Hepsi kilitli, sıçarım böyle işe ha. Böyle bir şey mi? Böyle bir şey mi var ya? Lan!
Aa! O ne lan? Ne oluyor oğlum?
Erkek geldi. Erkek bir tane.
Bu ne oğlum? Neden kanlı oldu etraf? Ne oluyor lan? Lan niye kanlı etrafın?
Ha ne oluyor?
Hiçbir şey gözükmüyor. Ne oluyor lan?
Arkadaşlar hiçbir şey gözükmüyor.
Ya ne oldu?
Tipini gördün mü? Böyle.
Ver şimdi ben oynayacağım.
Onun tipi çok garip.
Arkadaşlar sıra bende.
Tamam şimdi kuzenim oynayacak arkadaşlar.
Easy.
Şöyle 14, 15, 19 dakikalık atak, tamam mı?
Hiçbir şey gözükmüyor. Tamam.
O 14 dakikalık atak.
Şu ekran şeyini açayım birazcık. Heh.
14 dakikalık atalım.
Tamam. Evet arkadaşlar.
Oradaki kitabı al ilk önce, haritayı.
Oyunda karanlık oldu. Lan ne oluyor?
Haritayı al.
Neden böyle oldu?
Haritayı oradaki kapıyı girmek.
Niye yuvarlak?
Ya ilk önce haritayı al.
Nasıl alacağım?
Üstüne tıklayacağım.
Tıklıyorum.
Öyle değil.
Nasıl?
O değil.
Şu mu?
Nerede lan?
Harita yok.
He, almışsın zaten.
Siciller. Ya tamam buldum. Neredeyiz? Nereye gideceğiz?
Ha, biz şu an tam eksik.
Abi burası çok büyük.
Ha,
Ama neden etrafım siyah kapkara?
arkadaşlar ben ilk oyunun haritaya baktığımda yuh dedim, böyle ev mi olur dedim.
Arkadaşlar şu an dışarıdayız, o yüzden biraz ses gelebilir.
Arkadaşlar şu an oyun muazzam ama
Ne oluyor lan?
azıcık güneş
Neredeyim?
diye gelirse tamam mı? O zaman canavar geliyor.
Ne oluyor lan?
Canavar geliyor. Ne geldi?
O neydi lan?
Neydi bu?
Bilmiyorum, simsiyah.
Yerde sürünen.
Onun orada.
Yerde sürünen eleman mı?
Hayır. Arkadaşlar orada.
Nine mi?
Lan orada geliyor, geliyor.
O nine mi?
Ya bilmiyorum, geliyor. <laughs> Ana geliyor. Hadi git bakalım böyle.
Lan gitme yanına.
Gitmiyor.
Yanına giderse senin ağzını sıçar. Ya neyse bunları bir daha söylemeyeceğim.
Arkadaşlar şu an korku oyunu olduğu için istemsiz laflar kullanabiliyoruz.
Elbette.
Bu ne? Bismillahirrahmanirrahim.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
İnşallah Rabbim inşallah canavar çıkmaz. Amin.
Evet Allah'ım inşallah bir şey olmaz. Oğlum ne oluyor etrafta dönüyor. Aa orada. Abi. Abi kaç.
Erkek çocuğun size.
Lan Yusuf al şunu, al al al. Lan orada arkanda. Lan oradaydı, gitti mi?
Bakayım.
Arkadaşlar verdim Yusuf'a, ben çok korkuyorum.
Bana verdi. Kır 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 kır.
Kır.
Nerede lan?
Nine mi geliyor bu? Aa orada.
O erkek karakter de geliyor.
Ha o nine miydi benim takıldığım?
Ha bak.
Hani bana çıkan.
Ha, bir tane şişe vardı ya böyle yerde sürüyor böyle.
Ha. Hayır bana çıkan nine miydi benim karşım?
Aha.
Nine.
O. Arkadaşlar şimdi siz diyebilirsiniz 20-25 dakika, 16 dakikalık, 19 dakikalık falan at diye. Ama arkadaşlar bunun depolaması sıkıntı. 8-10 dakikalık video yapacağım.
Evet arkadaşlar.
Ha yine peşinde. Sese bak. Rain diye ses geliyor.
Sen arkana bir bak.
Kapattım.
Arkadaşlar kim korkuyorsa yorumlara yazsın. <laughs> Şu an ben altımı edeceğim.
Lütfen gelme.
Slendrina duvarlara da girebiliyor.
Beni bulama ne olur. Beni bulma. Ha! Karaktere bak.
Geldi. Yerde sürünüyor. Aa, lan herkes geliyor.
Lan niye oynamıyor?
Allah.
Tipe bak.
Ne oluyor lan?
Öldük. <laughs>
Geberdik. <laughs>
Ya abi ama niye ilerlemiyor ya?
Bence videoyu bitirek.
İlerlemiyor. Ha, biraz daha at. Biraz daha atalım.
Abi. Arkadaşlar hangi oyunları oynamamızı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz.
Abi. Hem bir tane House of Slendrina bunun normal TC'leri var.
Abi ben de.
Ben onları bitirmiştim ama bunu ben 7.
Şimdi sıra bende arkadaşlar. Ben oynuyorum şu an. Easy. En zoru hangisi onu yapayım.
En zoru hard. Hard en zoru.
Yapayım mı?
Oğlum iki vuruşta ölürsün ha.
Arkadaşlar meydan okuyun. Ne?
İki vuruşta öldürürler seni.
Ben gidiyorum. Çık. Çık çık çık. Easy'de kaç vuruş?
Easy'de 12 vuruş.
Oo tamam. Selamun aleyküm. Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar sesimi değiştir.
Oğlum videonun üzerine öyle laf falan söylemesek mi?
Selamun aleyküm.
Bu video izlenir mi bilmiyorum.
Şimdi Slendrina bile karşıma çıkıyormuş. Selamun aleyküm. <laughs> Arkadaşlar Slendrina. Selamun aleyküm.
Ne çıktı o nine mi?
Ben dur bir şey yapacağım.
Ya yerde sürünen mi? Hangisi?
Slendrina. Selamun aleyküm. Ben
O hangisi?
<laughs> Slendrina'yı diyorum.
O siz elin peşinde mi?
Nine. Nine.
Ha nine.
Selamun aleyküm.
Granny çarpması.
Ha, Nine arkadaşlar. Aa ben burada Nine görmüştüm, ben gidiyorum.
Arkadaşlar bir de ben bir tane Granny vardı yani onu indirecektim. Ama inmiyor. Beyaz dosya oluyor.
Arkadaşlar.
Play Store'dan da indiremiyor.
Nine gelecek. Ninenin taklidi. Nine gelecek.
Nine.
Oğlum ben geldim.
Bandik atan mı anana? Hı? Hı?
Sonra arkadaşlar ben.
Ton ton nine. Ton ton nine.
Ya oğlum bir dur da konuşayım.
Tam konuş.
Yusuf karşıma çıkacak diye çok korkuyorum ama.
Ama ray ray diye ses gelirse bana haber ver, tamam.
Tamam.
O zaman senin peşinde demektir. Yusuf peşinde falan dedi ha.
Benim gözüm gözüküyor ekranda.
<laughs> Ay Horror Game oynuyor. Abi de Ice Horror Games çekeceğim ben.
Arkadaşlar cesaret edemiyorum şu an. Al sen şunu, sen oyna Yusuf. Arkadaşlar şu an Yusuf oynuyor. Ve ben korkudan altıma ediyorum. Orada. Aa geliyor.
Geldi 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 geldi.
Geliyor kaç, geliyor geliyor. Evet yerde sürünüyorum, seni yiyeceğim diyor. Yusuf da kaçmalıyım diyor.
Yerde sürünüyorum. Kaç lan kaç. Peşimizde keskin nişancı var.
Ne? Peşimizde Granny.
Ananı! Oradan gittiğini gördüm.
Arkadaşlar istemsiz laflar çıkıyor.
Oradan ninenin gittiğini gördüm oradan arkadaşlar. Kafasını gördüm.
Kafası.
Gelmiyor değil mi?
Orada.
Geliyor.
Kesin.
Çocuk korkutmuyor.
Abi biz daha bir tane daha bile bulamadık.
Kitap mı?
Hı.
O ama hiçbir şey gözükmüyor. Oyun çok karanlık ya. Oyunun yapımcısı. Biraz şu aydınlatın.
Developer sana sesleniyorum. Şunda darker'ı azaltabilir misin yani karanlığı? Oh! Geldi nine geldi.
Oradan. Yine geliyor. Arkana bir dön bakayım. Yine geliyor. Sakallı nine. Sakallı nine mi olur ya?
Tonton nine geliyor. Tonton nine.
Bundan sonra onun ismi Tonton.
Bandik atacaktım ama.
Abi bir tane daha geldi, geberir.
Abi yenilmez ikililer YouTuber adı koymak lazım buna.
Aa, geldi. Herkes niye geliyor?
Bandik atlamış.
Orada. Arkadaşlar şu an hiçbir şey görmüyorum. Aa.
Los slendrina da var.
Uy, hepsi. Öldük.
La oğlum.
Arkadaşlar videoyu bitiriyoruz. 10 dakikalık oldu.
Evet arkadaşlar.
Lütfen Yusuf'un kanalına abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Tabi benim kanalıma da abone olun. Adı Emirhan Saltik. Lütfen abone olun.
Evet arkadaşlar şimdiden görüşürüz.
Slendrina The Cellar 2 videoların devamını gelmesini istiyorsanız bu video süper bir like atın arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay.
Evet. Bye.